Çek çek çek.
Doğum yeri şey diyor abi.
Polis çekemez.
Polisleri neden görüntüye alıyorsun?
Polis, polis çekemez.
Beni o beni o beni çekiyorsa burası bak sokak, telefonumu bırak, telefonumu bırak.
Hayır. O, o basın. Basın o. Basın. Telefonu ver. Verir misin telefonu?
Telefonumu bırak, telefonumu bırak.
Suç işliyorsun. Suç işliyorsun.
O beni çekiyorsa normal sokakta, bura normal sokak, ben de çekebilirim.
Suç işliyorsun. Suç işliyorsun. Şunu şey sil.
Telefonumu ver.
Görüntüsünü sil.
Normal sokak bura, ben de çekebilirim.
Hayır.
O beni çekiyorsa ben de bura onu çekerim.
Hayır. Basın görevini yapıyor.
Normal basın gö- ben de görevimi yapıyorum.
Sen vatandaşı teşhir
Şimdi bak şu şekilde kardeşim.
Telefon telefonumu alabilir
edemezsin. Tamam.
Tamam, telefonunu vereceğim bak kardeşim.
miyim? Tamam.
Tamam.
Telefonunu bak.
Telefon.
Polisleri
Şimdi bak.
Tamam abi, atmosferi çekiyor.
çekemezsin.
Tamam.
Beni çekiyorsa
Atmosferi çekemezsin.
Tamam bak.
Burada deşifre edemezsin arkadaşları.
beni beni çekiyorsa ben de çekerim abi.
Hayır.
Tamam bak, basın toplumsal alanda onun çekme şeyi var yani.
Arkadaşları deşifre edemezsin.
Ama sen bak polislerin normal yüz
Tamam da abi, normal sokakta değil miyiz? Ben de çekerim. O telefon çek başımdan.
sevk ettik.
Bitti mi işim? Bitti mi işim? Ehliyetimi alabilir miyim? Ehliyetimi alabilir miyim? İmza atmayacağım zaten. Yazdım cezayı. Ehliyeti alabilir miyim?
Vereceğim sana. Sakin ol.
Tamam, o adam başımda durmuş bak.
Hangi ekip?
Ehliyetimi verin, ben gideceğim.
Abi hangi ekipti?
kırk bir yirmi iki. Uygulama noktası diye şey yaparsan. Öyle bir şey var mı?
İmza atmayacağım.
Yok, imza atmayacağım. İmza yani imza mecburiyetim yok.
Tamam, mecburiyet yok.
Tamam, o zaman ben ehliyetimi alayım. Cezayı da yazdınız.
Buyurun beyefendi.
Yok, gerek yok, yırtabilirsin. Çek çek. Çek. Bir daha çevirmede ben dururum. Çek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.